Hepinize yeni bir günden selam olsun arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Hamdolsun. Sabah tost yaptım, çayımı demledim, güzel kahvaltımı yaptım. Ondan sonra çamaşırlar vardı, renkliler. Onları astım. Evi şöyle bir süpürdüm. Detaylı yapmadım. Toz falan da almadım. Saat şu an 12.30 ve ben inşallah birazdan arabamla beraber gideceğim. Size dün söylemiştim. İlk Türk Telekom'a gideceğim. Modemle ilgili, internetle ilgili bir sıkıntımız var. İnşallah birkaç gün içinde çözülecek bakalım. Onu getireceğim. Oradan çarşıda ufak bir işim var. Onu halledeceğim. Daha sonra pazara geçeceğim. Bugün sizlerle beraber biraz gezeriz. Anneme çıkacağım. Hatta annemi arayacağım. Eksikleri varsa anneme de pazar göreceğim. Öyle yani, ben de domatesli salataydı, işte sebzeydi falan. Bir patates soğan var, havuç falan var. Onları almam ama diğer eksiklerim var. Öyle gidelim. Havada güzel şansımıza. Sabah kalktığımda yağmurluydu, böyle kötüydü ama şimdi güzel yani, en azından yağmur yok. Öyle yeni güne başladık çoktan arkadaşlar. Erkenden kalktım, 9'da kalktım. Şimdi sizlerle beraber haydi gidelim bakalım. Şimdi kutuya bütün kabloları falan koydum. Ne isteniyor tam bilmiyorum. Ama saat 1.30 değil. Sanırım açılmadı. Bir bakayım da tam 1.30'da mı açılıyor?
Ay kapalı. Bazen fazla dakik olmak da kötü oluyor işte, böyle vaktinden erken geliyorsunuz. Ayaklarıma kara sular indi valla. Şimdiden yoruldum da yapacak bir şey yok. Ablam aradı, eşim aradı, onlarla konuştum. Ve burada bekliyorum açılmasını. İnanın bu kadar olur. Şimdi çıktım. Çok tatlı bir memur hanımefendiyle tanıştım. İşte hani eşimin TC'sini falan istedi. Ben de Barış'ın TC'sini ezbere bilmiyorum. Bir tek başını biliyorum. Neyse o ara eşimi aradım. Dedim böyle böyle benim eşim Ağrı'da. Aa öyle mi dedi. Ben de dedi 2 gün önce Ağrı'dan geldim. Hayırdır falan. Kız kardeşi oradaymış. Memurlarmış. Bayağı bir sohbet ettik. Tatlı bir hanımefendiydi. Nereden nereye? Dedim ben de 2 kere gittim. İshak Paşa Sarayı'na falan gitmiş. Çok beğenmiş. Dedim güzel. İnşallah nasipse bir daha gideceğim. Buradan selam olsun Ağrı'ya. Şimdi pazara doğru geçeyim. İlk olarak giysi pazarına gideceğim sizlerle beraber. Şöyle bir dolaşalım. Birkaç haftadır gitmemiştim. Öyle yani güzel sohbet ettik. Çıkarken memnun oldum dedi. Dedim ben de memnun oldum. Nereden nereye işte arkadaşlar. Pazara girdim. Deminden beri annemi arıyorum, babamı arıyorum. İkisi de cevap vermedi. Neyse öbür pazara girene kadar duyarlar sanırım da. Şöyle bakalım. Ne güzel takımlar var.
Benim daha büyüğünü vereyim mi?
İleri doğru gideyim. Kalabalık sanki. Sanki değil o taraflar evet kalabalık. Burası böyle 60 liraymış ama nasıl güzel. Bakar mısınız? Yaren'e ne çok alırdım ey gidi. Şöyle rengarenk. Bunlar da var ama sarısı bile ne güzel. Şu terlikler de 20 TL'ymiş. Bir de orada ayıcıklılar var.
10 liranız var mı?
Şimdi şu tarafa gidelim. Allah'ım bunların ufaklığına bakın. Ekranda büyük görünebilir ama küçücük. Nasıl güzeller. Çay bardakları. Şunlar bakın böyle kapaklı. Mantıklı. Mesela kahvaltılık olarak da olabilir. Bir de puding falan yapıyoruz da kapağını kapatmak gerekiyor ya. Onun için de güzel. Ay bu neymiş? Aa bir dakika. Ne kadar bunlar?
10 lira tane.
Bu dökme değil mi? Şey değil böyle fıs fıs gibi değil.
Yok, dökme.
He tüh, bana onlardan lazımdı. Bir an onlardan sandım. Şu fritöz için alacaktım da. Ama bu değilmiş. Onu da aklımdayken baksam Aksu'ya. Yine bağırış çağırış. Plastikmiş. Şunlar Solingen diyor ama ne kadar doğru bilmiyorum. Gerçi burada yazmıyor. Ha yazıyor. Bilemedim. Bir de böyle tabaklar var bakın.
Yoruldu.
Ay ne kadar ağır.
Şu tarafa da bakayım. Bir ara şunlardan vardı bende. Ama bunlar şey plastik gibi. Şunlar da aynı şey gibi duruyor değil mi? Ama plastik. Güzel duruyor ama. Valla şu güzelmiş. Kahve sunumlarında tepsiler de öyle. Bir de şu tarafa bakayım. Bulaşık tableti koymak için aslında bir şey arıyorum da öyle. Benimki kötü olmuş. Şunlardan annemde var. Şu çırpmak için bunlar da güzel. Makaslar, kürekler. He, şu var ama. Çok büyük sanki. Şunlar ne kadardı beyefendi? 25. 25 ama böyle uzun olsa. Bugünkü dozumuzu aldık. Züccaciye olarak. Şimdi ay altlara bakın. Ne güzel desenleri falan. Kalın ha, güzel. Lastikli böyle.
50 lira eşofmanlar 50.
50.
Burası 35 lira.
Güzel ama. 50'ymiş, orası 35'miş. Şimdi şöyle gideyim. Allah'ım bunların küçüklüğüne, minnoşluğuna bakın. Benim pazar gezmem bu kadar kısa sürüyor. Şöyle bir bakıyorum. İhtiyacım varsa bir şeyler alıyorum. Yoksa çıkıyorum. Aslında şuradan çorap baksam ben. Mavi cinsin sivitleri 125 olmuş. Taytlar 80. Aynen. Çorapçıdan bir çorap bakayım. Şurada var ama. Bakalım hadi. Migros'tan almıştım Yaren'e böyle. Bu çoraplar ne kadar? 20. Evet. He, şunlar. Bunlar da güzelmiş. Kısa. Bir saniye. Gerçi şey küçük gibi duruyor da kaç yaşa göre?
Onlar bayan grubu.
Ha, değil mi? Tamam, bunlar 10 TL'ymiş. Şöyle. Şu üç hoşuma gitti ama şunlar çok açık. Bu da var. Gerçi hep koyuya gidiyor elim. Şöyle var kırmızı. Ay bu da güzel. Şu dördünü alayım. Bakın bir de böyle bu desenler var. Yaren uzun isterse bir de haftaya bunlardan bakacağım. Şunlar da çok güzelmiş. Çok sağ olun. Hayırlı işler size. İyi günler. Evet, şöyle 4 tane aldım. 40 TL. Demin beyefendi de gülüyor. Gözlük gözümde ya, göremiyorum. Allah'ım diyorum ben niye göremiyorum? Karanlık burası. Meğersem gözlükten. Şimdi şansımı deneyeceğim. Annemi bir kere daha arayacağım. İnşallah duyar. Bakın şöyle üstler var da bunlar polar gibi. 150 lira.
Evet, çıkalım bakalım. Pazarımızı da görelim. Nasıl kalabalık? Pazar da kalabalık kesin. Hava da güzel ya. Ablamı da aradım bir şey istiyor mu diye. İstemiyormuş. Bir saniye beyefendi. Motorlular hiç şey değil ya. Pazara giriş yaptım. Sizi süpürgelerle karşılıyorum. Ey gidi. En son Batman'da köyde kullanıyordum. Ters yerden girdim bu sefer. Şimdi anneme yine ulaşamadım ben, iyi mi? Artık bilmiyorum inanın eksiği ne. Bakacağım artık. Ve bizi yine çok güzel biberler karşılıyor. Ne kadar biber?
25.
25. Acı değil değil mi?
Yok, tatlı biber. Son biber gayrı.
Evet ha, artık yok. Yarım yarım iki tane alabilir miyim? Anneme de alayım da bari. Ispanağınız ne kadar?
15. Koyu ıspanak.
Yoğurtlar kaçtan gidiyor?
35 abi.
Yaren yese de 35 liraymış. Burada 12.500. Maydanoz çok büyük, 3 lira. Lahana 5 lira. Bu marul ne kadarmış? 5 lira. Tere mi roka mı bu? Roka 3 lira. Öyle bakalım. Ben alırken size çekmeyi unutuyorum. Yoksa bayağı bir şeyler aldım. Ama unutuyorum dediğim gibi. Pazı 5 lira. Soğan 5 lira. Lahana 7,5. Lahana 5. Bu maydanoz aldım. 5 TL'ydi. Kabak almam yeni yaptım. İndiğimde nasıldım? Gayet enerjiktim. Ama şimdi pilim bitti. Ay çok yoruldum arkadaşlar. Anneme anca ulaştım. Babama da ulaşamadım. Daha doğrusu ilk babama ulaştım. Annemi verdi. Dedim anne sana havuç aldım, limon aldım, turp aldım. Salatalık biber aldım. Domatesi varmış. Dedim başka ne istiyorsun? Dedi ki bana Bartın lahanası al. Annemle babamın vazgeçilmezi lahana. Şimdi kendime çeri domates almayı unuttum. Çeri domates alacağım, lahana alacağım. Ondan sonra da annemi arayacağım bir çay suyu koy diye. Annem de bir çay içeriz. Pide aldım çünkü, kıymalı pide. Bir de ay çöreği aldım. Babam da seviyor. Çay içerim, biraz dinlenirim. Ondan sonra eve giderim. Ay gerçekten böyle üst üste çarşıya indiğimde evet iyi oluyor ama çok yoruluyorum. Gerçekten yoruluyorum. Neyse, Allah can sağlığı versin. Şikayet etmeyelim. Hamdolsun bugünlerimize. Demin şurada bir kaza olmuştu. Sesim gelmedi galiba. Demin şurada mesela bir kaza olmuştu. Amca böyle yerde yatıyordu. Onu görünce içim gitti. Ambulans falan geldi de Allah korusun.
Kaç saattir annemdeyim bir bilseniz. Komşumuz vardı Meliha abla. Ben pide almıştım. Beraber çay içtik, sohbet.
Kendini almadınsa şey yapmasaydın.
Aldım aldım. Annemin salatalığını unutmuşum. Çekiyorum seni, bir şey diyor mu? Bir şey diyor mu?
Bir şey demiyorum, iyi yolculuklar, güle güle gitsin.
Tamam. <laughs> Oraları toparladım.
Ama dikkat et ha.
Tamam, oraları toparladım. Hiçbir şey yapma.
Tamam.
Haberleşiriz, hadi Allah'a emanet ol.
Güle güle, selam söyle.
Aleyküm selam. Vallahi saat şu an 6'ya geliyor neredeyse. Bir geldim, annemde Meliha abla var, en üstteki komşumuz. Senelerin komşusudur. Oradan buradan çay demledik, sohbet, muhabbet. O da şimdi koşa koşa çıktı, yemeğim yok diye dedim. Benim de bir tek böyle az bir şey köfte var, patates var ama onu bilmiyorum Yaren yer mi? Neyse gidiyorum hadi. Havayı kararttık gördüğünüz gibi, bugünü de akşam yaptık. Ama aşk olsun bana hiç hatırlatmadınız ki Yeşim sen şoka gidecektin. Hani battaniye bakacaktın. Şimdi bakacağım, şansımı deneyeceğim. Torbaları eve koydum ama kaldığını zannetmiyorum. Karanlıklarda kaldım. Bime ne geliyor acaba yarın? Aa, durun çekeyim size. Fritöz falan var. Haydi bakalım. Ve bakın kalmış. Fiyatı 249. Hem Madame Coco'da da aynı fiyatlarda vardı ama bunun ebatı güzel. 180'e 220. Elif denediği için böyle hani gözüm kapalı alabilirim. Daha sonra böyle plastik saklama kapları var. Üçlü. 50 TL. Şunlar da güzel bakın. Gelmişken çekeyim. Şöyle oynar. Ay bayıldı. Ama sen şurada durman lazım. Bir yorganlar da varmış bu arada. Şöyle oynar. Süzgeç var. Ay nefes nefese kaldım yine. Allah'ım kızmayın ama bugün de çok yoruldum gerçekten. Benim şunlar da hoşuma gitti bakın. Geçen görmüştüm şokta. Böyle tezgah üstü ketçaplık diyor ama bu başka ne için kullanılır sizce ya? Aslında yağlıklar küçük olsa bence buna çok güzel yağlı konulabilir. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti. 100 TL. 2 tane var. Daha sonra şöyle tepsiler. Geçen burada duşakabini asmak için bir şey vardı. Keşke alsaydım. Barış böyle plastik almıştı. O kırıldı ya. Tepsiler bizimkilerin böyle değişikleri de şimdiden vuruk olmuş. Ay pardon. Şunlar da şöyle kek için güzel. Yaren bugün kek mi yapsa bize? Şu tepsiler vardı zaten. Bir de şu hoşuma gidiyor bakın. Bu da epeydir var. Böyle ortaya ceviz falan koyacaksınız ya da meyve. Onu da <laughs> yanlış diyorum bazen. Ne kadar bu? 70-95. Bu da güzel. Aynı yerine koyalım. Şöyle ufak tavalar var. Cezveler var. Termos mu bu? Yok, sürahiymiş. Öyle işte arkadaşlar. Burada da lavın tenceresi mi ki bunlar?
Bakacağım. Ay evet. Ama fiyat yok. Bunu kapatalım. Bir de şunlar var. Fırın kapları. Bunlar seramik de. Kek kalıpları. Şunu alalım bakalım. Ya güzel bence, bilmiyorum. Aslında bir ara buraya şey geldi. Böyle aynı bu maldan yastık kılıfı. Öyle bulsam öyle bir şey de güzel olur. Şunlar var. Öyle işte. Ne kadar çok borcam var baksanıza. Şimdi buraya gelip de BİM'in aktüellerini çekmezsem küserler. Ay şunlar ne güzel. 9 parça 139 TL. Keşke bekleseydim, öyle bir şey alsaydım. Görüyor musunuz? Neyse. Şefir mı bu? Yok, Kumtel'in. Bakın değişik fritöz. Yani ablamınkinden farklı. 2400, 2500 deyin. Fritöz geliyor. Hala ablamın memnun olup olmadığını soranlar oluyor. Çok memnun. Ütü masası. Sonra şöyle gördüğünüz gibi şu da güzelmiş. Ama şunlara gerçekten acele etmişim de neyse, benimkiler de güzel. Kendimi avutayım. Böyle. Cuma günü bunlar geliyormuş arkadaşlar. Ve tabii ki de yemek takımı. Şöyle güzel fincanlar. Çay bardakları. Bıçak var. Bir de kahve yanı bardakları geliyormuş şöyle. Evet, şimdi battaniyeyi aldım. Hemen deneyeyim. Oradaki arkadaşlara sordum. Hani istediğim gibi durmazsa değişebiliyor mu dedim. Değişebilirsin dediler. Aldım bakalım. İnanır mısınız, evden 12.30'da çıktım ve saat 6.30. Ama olağan dışı bir şey oldu. Annemde böyle bu kadar oturmayacaktım. İyi de oldu. Meliha abla, annem, ben çay içtik, sohbet ettik. Ay çöreği almıştım, pide almıştım. Güzel sofra kurduk. Gerçekten iyi oldu. Eskilere gittik, yenilere gittik derken saati bu saat yaptık. Şimdi battaniyeyi deneyeceğim de Yarenciğim odada üstünü çıkartıyor. Kızımla aynı anda eve girdik. Zaten size orada çektim. Şöyle 10 lira olmuş bu kısa çoraplar ama güzel malları. 4 tane aldım. Hatta şöyle yapayım, ters durmasın. Şunu kendime niyet aldım. Bu üçünü Yaren'e niyet aldım. Ben böyle seviyorum çünkü. Ben bunları da giyerim, <laughs> fark etmiyor bana. Neyse, Yaren beğenirse göstereceğim videoda. Bir dahaki hafta uzunlardan da alacağım. Onlar 20 TL'ydi.
Bunları aldım. Bir tane karnabahar aldım. 20 TL'ydi. Marul diyecektim. Maydanozu şu an gördüm ve beğenmedim. Ben bunu küçük diye aldım. Bunu annem de beğenmeyecek de. Yapacak bir şey yok. 5 liraydı. Patlıcan 10 liraydı. Bugün pazar iyiydi. Hayret ettim. 1 kilo aldım. Yine böyle şey yaparım dedim. Kızartırım. Hani mısır unuyla haşlayıp da kızartıyoruz ya balık gibi. Onu seviyorum. Salatalık 12.500'dü ve güzeldi. Şöyle 1 kilo aldım. Muz 15 liraydı. Biber 25 liraydı. Yarım aldım. Çeri domates de güzeldi ve 20 liraydı. Aslında ben BİM'in kutularda satılan çerisini çok seviyorum da hiç yoktu. Kahvaltılar için aldım. Aldıklarım böyle patates, soğan vardı. İşte turptu, havuçtu, mor lahanaydı, onlar vardı. Meyve vardı. O yüzden aldıklarım bu kadar. Karnabaharla patlıcan hariç aynılarından anneme aldım. Anneme ekstra lahana aldım. Ne aldım? Fasulye aldım. Bir de bir şey daha aldım. Unuttum şu an. Öyle işte arkadaşlar, alışverişi yaptım geldim. Şimdi Yaren çıksın, battaniyeyi deneyeyim. İnşallah hoşuma gider. Güzel durur. Elif'inki güzel durmuştu. Artık beğenirsem de kızım güle güle güzel günlerde kullanır bakalım. Şimdi bunları jet hızıyla yerleştirelim. Çöpü kapıya koyayım. Çöpüm vardı bugün, atamamıştım. Ondan sonra da bakalım Yaren köfteden yer mi? Çorba da var. Ya da çay demleyip tost mu yapsam? Ekmek. Allah'tan varmış, ekmek almadım. Öyle arkadaşlar. Yere bayağı bir döküldü ama umarım inşallah bizim sabahlıklar gibi yıkandıktan sonra bir şey kalmaz. Şimdi hemen şarjlıyla buraları alacağım. Ama güzel oldu arkadaşlar. Şeyi de beğendim. Hani böyle yumuşacık. Hatta iki kişilik gelirse şoktan alınabilirmiş. Kendi yatağıma bile alabilirim. Şöyle göstereyim. Bakın baya baya uzun ve güzel oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunu hemen makineye atacağım. İnşallah güzel günlerde kullanması nasip olur. Başlığımız böyle krem olduğu için bence birebir uydu diye düşünüyorum. Buna bir tane yastık kılıfı ayarlarsam tam güzel olur. Olmasa da böyle hani süslü yastıklar oluyor ya, öyle bir şey de olabilir. Yani bilmiyorum. Ay karanlıktan sanki böyle yatağın başlığı ekranda ne bileyim böyle siyahımsı gibi gözüküyor. Şu an ekranda görüyorum ama normalde öyle değil. Niye öyle oldu anlamadım. Neyse güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kaldırayım. Güzel bir şekilde makineye atayım, yıkansın. Yarın böyle mis gibi temiz temiz serelim. Şuraları da süpüreyim söylediğim gibi. İyi oldu eğer ihtiyacınız varsa. Şimdi resim çekeyim Elif'e, arkadaşlara da atayım. Güzel oldu. En son size battaniyeyi çektim. Yaren'le sohbet ediyorduk. Anne sana bir şey anlatacağım dedi. Elini göstereyim mi? Şöyle kedi iki yerden tırmıklamış arkadaşlar. Bana da haber vermemiş. Isırdı mı? Isırmış. Ve hemen acile geldik tabii ki. Şey yaptırmamız lazım. Neydi? Kuduz aşısı mı, tatanoz mu? Allah'ım. Bakalım inşallah burada yapıyorlardır.
Tetanoz hem de kuduz aşısı olacak. Bir şey olmaz kızım. Yarın sabah geliriz tekrar. Şimdi çıktık arkadaşlar. Eczane bulacağız kızım. Bizim orada da var ama bizim oradaki bir de İncivez'dekine bakayım. Giy onu giy. Montu giy. Gidiyoruz arkadaşlar. Evde görüşürüz. Hadi bakalım. Akşam akşam burayı bir ziyaret ettik. Tövbe yarabbim. Allah beterlerinden korusun. Saat 10.30 oldu. Bu saatte bir uykum geldi ama çay içeceğim. Saat 9.30'tu sanırım eve geldik. Yemeğimizi yedik. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Eve geldiğimiz gibi battaniyeyi de makineye attım yıkansın dedim. Bugün böyle sizlere hızlı hızlı çektim. Tam detaylı gösterememişim ama inşallah böyle iyice serdiğim zaman gösteririm arkadaşlar. Evet, az önce izlediğiniz gibi, yani nereden başlayayım, nasıl anlatayım? Benim kızım babası gibi sokak hayvanlarını çok sever. Evet, çok güzel bir huy tabii ki. Böyle her gördüğü kediyi, köpeği eller, sever. Kurslarının önünde kedi varmış. Dün arkadaşı böyle hatta kucağına almış, resim çektirmiş falan. Dün Yaren'e pas vermemiş. Bugün böyle Yaren severken birden elinin iki yerini ısırmış ki tamam çok derin değil ama evet 18 yaşında artık hani büyüdü, genç kız oldu diyoruz ama yine de bir tarafları çocuk oluyor ya. Hani böyle 18 büyük gibi geliyor ama benim gözümde Yaren hala sanki böyle küçücük gibi. E şimdi baba da olmadığı için tüm sorumluluk bende ya. Allah korusun, Rabbim esirgesin. Çok farklı ya. Evlat çok başka zaten de. Rabbim bu duyguyu herkese yaşatsın. Neyse o an düşünememiş hastaneye gitmeyi, beni aramayı. Hemen dezenfektan falan sıkmış eline. Oldu bitti zannetmiş. Neyse eve geldik. Ben aldıklarımı size gösterdim. Ondan sonra mutfaktayım. Baktım içeriden sesleniyor. Anne biliyor musun bugün ne oldu? Dur sana anlatayım falan. Ben de böyle bir şey beklemiyorum tabii ki. Ne oldu kızım falan. Anne dedi böyle böyle dedi. Sokak kedisiydi dedi. Çok da tatlı. Çok seviyorum. Her gün böyle görüyorum dedi. Seviyordum da dedi. Bugün dedi böyle böyle elimi ısırdı. Deyince dedim Yaren inşallah acile gittin. Yok anne dedi. O arada eşim aradı kameralı. Hemen Barış'a dedim ki Barış dedim böyle böyle. Ben de yemeğin yanına ek makarna yapıyordum. Dedim Barış acile getireyim değil mi dedim böyle böyle kedi ısırmış. Baktım iki yerini ısırmış. Dedi getir. Ay arkadaşlar tıp fakültesine gidecektim. Oranın acili çok yoğun oluyor. Hatta ablamlara da haber vermedim. Hani evhamlandırmadım kimseyi. Dedim annemlerin oradaki şeye gideyim. Atatürk Devlet Hastanesi'nin ek binası var. Orası tenha oluyor. İyi ki de oraya gitmişim. Hani belki yapmazlar diye düşündüm. Bir de Yaren'in bir an oraya gittik 18 yaşında olduğunu unuttum. Eyvah dediğim bizi çocuk hastanesine gönderecekler. Çocuk hastanesi Rüzgarlı Meşe'de. Sonra dedim benim kızım 18 yaşında.
Orada hemen geldiler. İlk önden hemşireler baktı. Sonradan doktor geldi. Elini köpükle yıkattırdılar. Böyle bir şeyde direkt elini bol sabunla yıkayacaksın dediler. Ondan sonra bir koluna tetanoz, bir koluna kuduz aşısı yapıldı. Pansuman yapıldı. Antibiyotik verdiler. İncivez'de nöbetçi eczaneden antibiyotiği de aldım. Bir de bir trafik vardı oralarda, anlatamam size. Arabanın biri sıkıştırdı beni. Burada park bulamadık. Bugün böyle her şey hani üst üste gelir ya, ama çok şükür, Allah'ıma şükürler olsun. Bu akşam kendimi bir kere daha tebrik ettim. Hayatımda kendime yaptığım en büyük iyilik araba sürmek olmuş gerçekten. Evet geç kaldım ama iyi ki yani. Neyse arkadaşlar, yani bir şekilde zaten gidilecekti, o ayrı konu ama yine de eşim de aynısını söyledi. Çünkü iyi ki ehliyet almışsın, iyi ki araba sürüyorsun falan diye. Orada ablamları falan da aradım. Dedim evhamlanmayın böyle böyle. Eniştem hatta dedi niye bize haber vermedin? Dedim hani korkmayın, önemli bir şey yok zaten. Neyse yarın sabah gideceğiz. Enfeksiyon bölümüne gideceğiz. Randevu almamıza gerek yokmuş. Sanırım kanı falan alınacak. Enfeksiyon doktoru normalde kuduz aşısı 4 doz oluyormuş. Ona karar verecekmiş. Aşı kartı çıkaracakmış. Valla bunu da yaşayacakmışız öyle diyeyim. Yani bir sürü kedi sever, köpek sever. Hiç böyle bir şey başımıza gelmemişti. İster istemez böyle çok ağladı. O ağlayınca da ben kıyamadım. Hemen internetten kuduzu falan araştırmış hastaneye gitmeden. Nasıl ağlıyor anlatamam sizlere kızım dedim. Öyle dedim, nice çocukları kediler köpekler yeri geliyor ısırıyor. Herkes kuduz olmuyor, korkma. Ya diyorum ya, ne kadar 18 yaşında da olsa küçük ya, daha küçük ne bileyim. Ay babası evhamlandı falan derken kaç kere aradı bizi bilmiyorum. Hatta dönüşte anneme uğramak istedi Yaren. Dedim hiç uğramayalım. Anneanne işinde evhamdan ölür, gitmeyelim dedim. Neyse Ercan dayı hemen aradı. Onun arkadaşı var, beni Instagram'dan takip ediyor. Haber vermiş. Hemen o aradı. Araba sürüyordum. Yaren konuştu. Hatta eve gelince aramayı unuttum. Birazdan ararım. Arayan çok oldu. Instagram'dan paylaşmıştım. Yazan çok oldu. Yani bunu da yaşayacakmışız. Rabbim beterinden korusun. Şimdi dediğim gibi pansumanı falan yapıldı. Zaten çok aşırı derin değil. Sadece hani sokak kedisi olduğu için her ihtimale karşı yarın işte enfeksiyon doktoru bakacak. Umarım inşallah güzel olur her şey. Rabbim hepimizi görülür görülmez kazalardan korusun arkadaşlar. Bunu da yaşayacakmışız. Dediğim gibi kurban olduğum Allah beterlerinden korusun. Neyse lafı daha fazla uzatmayayım. Ben de çay keyfi yapayım. Erkenden bugün yatarım. Çünkü erkenden hastaneye gideceğiz. Şimdiden teşekkür ediyorum güzel dilekleriniz için. Allah razı olsun her birinizden. Sizleri seviyorum. Videomuz güzel başladı ama sonu acilde bitti. Varsın böyle olsun. Allah beterlerinden korusun. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.